Civciv çıkıyor hala. Kuş da çıkacak. Unpacking'in 3. bölümünden kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 2010 albümünde kalmıştık. 2007'yi bitirmiştik. Evet, 2010'dayız. Karakterimiz evleniyordu. Evet. Map geldi abi. Şimdi kutuları tek tek açmaya devam. Rastgele dizeceğim. En son düzenleme yaparız. Şurada büyük bir kitap var. Şöyle mi alsam? Şöyle alayım. Şunu şuraya. O ajanda şuraya alayım. Bir tane daha. Düzen seviyorum ama. Bu arada bir dakika. Settings, audio, music kapatalım. Telif yemeyelim. Bu ne abi? Ben bunu hep çözmek istemiştim. Merak ediyordum. Şurası. Burada yer kalmadı. Ya, bunun üstüne koyabiliyoruz. Güzel. Oo, bak şimdi. Gitarı. Aga be. Asamıyoruz mu? Neyse şöyle uç kısmı koyalım. Çorap. Buranın değil abi. Salonun ortasında çorap ne alaka mesela? Şöyle güzel üst üste. Bir kitabımız var. Kitabı için koyacak yer. Çok güzel, buraya koyabiliriz. Devam. Tavuk. O da buranın değil. Bu buranın olabilir. Şöyle koyalım. Civcivler. Aa, bunu koyacak. Evet. Yalnız bir dakika şöyle yapalım. Spiraller tertipli olsun. Tertip iyidir. Şöyle. Dediğim gibi. Al abi şöyle. Şunu şöyle. Nope. Bunu buraya. Bunu buraya. Bu normal. Ama tamam. Sıkıntı yok. Hop. Spiral her zaman candır. Bunu böyle koysak da bu kitabı böyle koysak güzel olacak. Şu araya. Buraya tabi yer almıyor daha, değil mi? Evet. Hatta şöyle yapalım ki daha düzen. Aa, nereye gitti o? Bir saniye. Bir saniye. Şöyle bırakalım. Ha, bir yana kaymış, tamam, sıkıntı yok. Aa, kitap alacak yerimiz kalmadı daha. Ama bak yukarıya daha tertipli dizebiliyoruz. Bu da buranın değil. Şöyle koyalım. Şunu şuraya alalım. Bak daha düzenli, daha tertipli bak. Çok güzel abi.
Devam. Üstüne üst üste dizmeye devam. Gittiği yere kadar bak. Bak şimdi. Şurada bir tane kitap vardı fazlalık. Al abi buraya koy. Bak bütün ajandalar tek yerde, gördün mü? Bak. Kalın kitaplar. Onu oraya bırak. Şu Xbox konsoluyla bir şey yapamadık ya. Barışamadık. Kollar gelecek diye öyle yaptım. Hemen arkasına. Yer kaldı mı? Var gene tek tük bir şeyler ama şunları şuraya koyarsak buradan yerimiz açılacak. Rahat bir şekilde bunu da yerine koyabileceğiz. Civciv çıkıyor hala. Kuş da çıkacak. Xbox. Bunu nereye koyabiliriz? Bir tık daha yana alıp şöyle koyabiliriz. Hatta daha tertipli olması için çekebildiğim kadar geriye çekip boy sırası yapabilirim. Buradaki kolilerimiz bitti. Şimdi yatak odası. Karakterimiz artık evlendiği için iki artık şeye geçmiş. Çift kişilik yatağa geçmiş. Ve aynı zamanda böyle iç çamaşırı görebiliyoruz. Şu boşlukları dolduracağım. Çoraplar ile. Buraya daha sığmıyor. O da sen ne? Güzel. Ha bak bir defter çıktı. Belki bu başucu defteridir. Sıkıntı yok. Bunu şöyle katlayalım. Bunun pijama altı. O yüzden bunu gardıroba alacağım. Şunu şöyle. Nizami ve intizami dizmeye çalışacağım. Bakalım tutturabilecek miyiz? Çok zor ama zoru severim. Tamam. Yapmayacağım o espriyi. Yani bu oyun konsolu şurada dursun. Kasetleri dursun. Bunu da al. Bunlar bu odanın değil çünkü. Şöyle kapatalım. Hatta oyunu şöyle koyalım ki yastıklarının altında dursun. Devam. Dumbbell. Bu kesin buranın. Çoraplardan devam. Çok güzel çoraplar var aslında ya. Burası da olduğu için artık burayı kapatıyorum. Şunları çeviriyorum. Muhtemelen hala çorap çıkacak. O elbise. Bir saniye şöyle koyalım. Bunu buraya. Bunun bir de muhtemelen erkek olanı var.
Gömlek. Bir dakika, şunu şöyle bir katlayalım. Bu iş kıyafetleri muhtemelen üstünde logo var. Tişörtler şöyle. Etek buna asabiliriz. Etek, elbise bunları as. Hatta aşağı edip şöyle de yapabiliriz. Bunu asalım. Ayakkabı. Bir tık kaydırırsak iki ayakkabıyı da alabiliriz. Terlik. Bir askı daha çıktı. Bir askı daha derken şunu söylemek istiyorum. Bir önceki bölümlerden de tabii ki de bir şeyler getirebiliyoruz. Yani bir önceki yaptığımız, döşediğimiz odalardan gene bunu nereye asacağız? Bunu buraya asamayacağız. Neyse yerde kalsın. Şu matı da şöyle koyalım. En son zaten dizeceğiz her şeyi. Yalnız hocam yerim kalmadı gibi bir şey. Bakacağız. Topuklu ayakkabı şuraya koy. Takım elbise ayakkabısı buraya koy. Şuraya sığar mı? Sığdı. Güzel. Şöyle. Gündelik kıyafetlerle şeyi ayırıyorum. Evet. Şimdi. Şunu kapa, şunu kapa, şunu kapa derken bu kadarcık mı yerimiz var? Tamam. Şimdi bunlar logolu olduğu için iş kıyafetleri. Bunlar en köşeye. Kot pantolon. Şöyle kenara. Özel elbise diyeyim, böyle tişört var değil de biraz daha gerçekten suit tarzı. Yukarıya asılacağımız bir şey tamam. Şimdilik burayı bitirelim. Banyo. Oo, banyosu çok güzel ama ya. Bak gerçekten banyoyu çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Şimdilik şöyle koyuyorum. Diş. Bunun şeyi de çıkabilir. Bardağı, evet. İşte bu. Aynen. Bunlar buraya. İsrifli bir şekilde, düzgün, nizami bir şekilde şunu şuraya koyalım. Şu şampuanla bir ilgisi var. Şöyle yapalım. Şöyle birleştirelim. Tişört çıkıyor. Hiç alakası yok burasıyla. Şunu koyalım. Bunu buraya. Molpeti bu. <laughs> Tamam. Bunlar şampuan. Bunlar buraya yer alabilir. Evet.
Güzel de durdu. Bak 3 tane 4 tane falan şampuan var. Şimdi bunu nereye koyacağız? Şöyle koysak şuna da yer alır. Tamam. Saç maşası, tost makinesinin ne alakası var? Yani kolileyen de bir tık sanki yanlış kolilemiş. Şöyle. Şu tarz. Bunu buraya. Tamamdır, burası da mutfak. Mutfağı severim. Mutfak güzeldir. Evet. İlk kolimizi açalım. Şu şeyleri aç. Ha, birini açınca diğerini kapatıyor. Şunu aç. Şöyle. Düzgün, nizami ve isrifli bir şekilde. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Buraya. Buraya. Valla sonrasında karakter gelsin. Kendi zevkine göre döşesin abi. Ben rastgele yerleştiriyorum. Ben görevimi yapıyor muyum? Yapıyorum. Magnet. Artık o nasıl dayar döşerse. Bak böyle daha güzel oldu. Evet, bu ne? Tamam. Kettle. Şunu şöyle koyalım. Bu tencereye alacak bir şey yok. Ama bu büyük de değil. Yani bunu nereye koyabilirim ki? Şöyle şurada dursun şimdilik, buluruz. Bunu alacak arka. Yok. O zaman şöyle yapalım. Anladın, tek tarafa topla ki yer açılsın. Onu değil de şunu oraya koyalım. Havlu. Laptop şöyle. Yemek tariflerine falan bakar. Grafik tablet buranın değil ama. Bu da buranın değil, eminim buna. Okey. Açmadığımız koli var sanırım bir yerde. Bir geziyorum böyle. He. Şimdi bunları bulmaya çalışacağız. Şöyle koysam. Aa bak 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 bak. Açmadığımız şöyle ki oyun. Eğer koli açmazsak oyun bize şey yapıyor. Hani diyor ki ben sana tutorial hani kalanları nereye koyacağını göstermem. Çünkü sen daha koli açmadın.
Bak bunlar magnet. Bir önceki bölümlerde de vardı bunlar. Hep giderek artıyor. Mesela bu bölümde yeni gördüğümüz bir şey gene bizimle birlikte gelecek. Evet. Şimdi bunlar yerli yerinde değilmiş. Bakalım bunların yeri neresiymiş. Şimdi şöyle sığmaz. Sığmaz. Bir tık sanki zorlanacağız gibi bu bölümde. Hem bildiğimiz şeyleri yapalım. Bunu buraya asalım. Bu tişörtün buranın zaten olmadığını ben iyi biliyorum. Bu çanta şurada kalmaya devam etsin. Şu yatağın altına şu da, şu da. Bunu çözdük. Bu acaba nereye konulabilir? Mutfakta bir yere asılmaz. Yani buraya hiç asılmaz tabii ki de. Evet. Şurada bir yere asılabilir mi? Mi. Bir dursun. Bak bu da buranın değilmiş. Peki. Şöyle alalım. Ayakkabıları şöyle alta alalım. Sonrasında zevkine, rengine, şekline göre dizebilirler. Ben niye bu şapkayı aldım? Bak şapkayı bırakıyorsun, kotu alıyorsun, olmuyor böyle. Bunu nereye asabiliyorum? Çok eşya var. Şöyle bırakayım. Hareket ettirebiliyor muyum? Hayır. Bu buranın da değil galiba. Ama bir yere asılabiliyordur bu. Bunu bulamadım. Neyse ona en son bakacağım. Burada ne olmuyor? Şampuan olmuyor. Tamam, buraya çekelim. Tamam. Eğit git burada. Burası tamam mı? Hala bir şeyin olmadığını iddia ediyor. Evet. O da şu sabun. Peki başka yanan sönen bir şey var mı? Bakıyorum. Evet, yok. Bitti. Burada burası biraz karışık. Burayı biraz çözeceğiz. Şimdi yazı tahtası buraya. Burası normal duracak. Şöyle yapalım. Evet. Bunu böyle yaparsak bu her şekilde olur. Bak oluyor, görüyor musun? Burası oldu.
Bıçağı oldurmaya çalışıyorum şu anda. Başka? Bir dakika, çaydanlığı al böyle. Gene sığmadı. Bunu da al. Bu tamam, herhangi bir şekilde oraya girmiyor. Ama bu oldu gibi. En azından bunun yerini bulduk. Tamam. Tamam. Şunu şuraya çekip şunu şöyle koysak olacak. Bunu yukarıda bir yer açacağız. Yani şöyle. Şöyle, şöyle. Tamam. Birkaç bir şey aşağı indirelim. Hani şöyle söyleyeyim. Bir tencerelik yer lazım bana. Bir tencere sığacak kadar. O da şu. Çok güzelsin be. Tamam, teşekkür ederim. Şu anda tek sığmayan bıçak. Onu da nasıl yapabilirim? Bir beyin fırtınası. Burada dizilmeyen bir şeyler var. Pek hoşnut karşılayamadığım bir şey var. Şurayı bir tekrar indireceğim. Biraz daha isrifli dizmeye çalışacağım. Dedim ama yemedi. Bunu buraya koysam. Bunları da buraya koysam. İş yapar. Bunu da yerine. Çok teşekkür ederim. Burayı da bitirdik. Burada evet bir tane şey. Bu kaldı. Bu tabii ki de cama asılacak bir şey değil. Çanta şurada daha güzeldi. Bu oturma odasında bir yere asacağız ama öncelikle bu civcivler nerenin? Nerenin olabilir diye düşünüyorum. Evet, buldum. Bu civcivler buraya tavuklarla birlikte. Hemen şunu şöyle bıraktım. Bunu buradan aldım. Döndüm çorapla şuraya. Çok güzel. Evet. Bu nereye asılıyor acaba? Bunu düşünüyorum hala. Yere değil. Buna bir yer yapmamız lazım. Maalesef bir tek yavruları ayıracağım. Evet. Ben karar verdim. Buraya asacağım. Ve aynı zamanda buraya astığım için teşekkür ediyorum. Buranın da fotoğrafını bu şekilde çekiyorum.
Gitar sticker'ı kazandık. A Shower with a View. Güzel. 2010. Bir spoiler alalım. 2012. 2012 yılında artık bakalım şuradan anlaşılacağı gibi o çocuklu bir yuva. Aa, iki oda var. Bir sonraki bölümde iki odamız var. Artık bunu değerlendireceğiz. Sonrasında level aça aça devam edeceğiz demek ki. Bir sonraki videoda görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Öpüldünüz. Bibi.
Game over, man. It's game over.